Evet, herkese merhaba. Bizim hayatımızın içinden size kesitler aktarmaya devam ediyoruz yine. Melih'ciğim burada bana destek oluyor yanımda. Geçen hafta biliyorsunuz Gökçe tek başına burada D S yüz altmış formunu nasıl doldurulur kısmını yapmıştı. Kamera karşısında bu hafta ben olacağım. Kamera arkasında da Gökçe olacak. Bu sefer yer değiştirdik. Size çok detaylı, kimsenin vermeyeceği bilgiler aktaracağım. Çünkü birçok videoda bunun eksikliklerini hissetmiştik. Bazı konuların eksikliklerini hissetmiştik. Bu hafta da D S yüz altmış formumuzu doldurduktan sonra artık başvuruyu nasıl yapıyoruz, randevuyu nasıl oluşturuyoruz ve randevuyu nasıl öne çekiyoruz? Bu çok önemli bir nokta. Bu noktayı kaçırmayın. Çünkü ben çoğu yerde aradığımda bulamamıştım bunu. Nasıl yapıyorlar? Acaba nasıl öne çekiyorlar? Hep böyle soru işaretleriyle doluydu kafamın içi. Nasıl yapacağım? Nasıl olacak? Nasıl yapacağız? Gibi birçok soru işaretlerim vardı. Ve bu eksiklikleri görünce böyle bir videonun mutlaka çekilmesi ve bunların ince detaylarıyla birlikte aktarılması gerektiğini düşündük ve böyle bir video da yapmaya karar verdik. Şimdi size nasıl olacağını anlatmaya başlayayım tek tek. Evet, başvuru kısmına geçelim. Eğer bizi takip etmiyorsanız takip etmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı mutlaka unutmayın. Çünkü bunu en baştan söylüyorum ki daha sonrasında unutuluyor. Çünkü bizler de yapıyoruz bunu. Bazen videoyu izlerken izlediğimiz kişilere beğenmeyi unutuyoruz. Zilleri açmayı unutuyoruz. Zilleri mutlaka açın. Yorumlarda herhangi aklına, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda mutlaka buluşalım. Eşiniz, dostunuz başvuracak olur. Mutlaka bu videoyu da izle. En azından gözünden kaçan bir şey olabilir. Bu videoyu da izle deyip birilerine de gönderebilirsiniz. Hep böyle bir etkileşim içinde oluyoruz. Çünkü bize de gönderdiler video. Bak bunlar da başvurmuş, bir bu videoya da bakın diye arkadaşlarımız bize de zamanında göndermişlerdi. O yüzden siz de arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza gönderebilirsiniz bu videoyu. Evet, şimdi başlayabiliriz. Evet, şimdi önce çayımdan bir yudum alayım. Önce Google'a Amerika vize başvurusu yazabilirsiniz. Bu şekilde nasıl açılacağını e, ta en başından itibaren sizlere anlatmaya başlıyorum. Buraya geldikten sonra nasıl başvuru yapılır kısmına tıklıyoruz. Daha sonrasında bu açılan sayfada U S A visa tire info nokta com adresine gidiyoruz. Ben zaten bu yapmış olduğum şeylerin hepsini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Kısa yol olarak oradan da bulabilirsiniz. Ee, ilerleyen, videonun ilerleyen süreçlerinde de çok önemli bilgiler var. Onları da açıklamalar kısmında ek olarak bulabileceksiniz. Oraya ekleyeceğim.
Şimdi U S A Visa Info nokta com'u tıklıyoruz. Açılan sayfada No Immigration Visa Applications kısmına giriyoruz. Sonra buradan Türkiye kısmından Türkçeyi seçiyoruz. Ve bu karşımıza gelen alanda şimdi neler yapmamız gerekiyor? Açılan sayfada eğer başvuru yapmadıysanız buradan D S yüz altmış formunu doldurmak için başvuru kısmına gidebilirsiniz. Bir yazan yerden. Sonrasında devam et kısmı var. Biz devam et kısmından devam edeceğiz. Çünkü geçen hafta D S yüz altmış formunu doldurmuştu Gökçe. Ee, söylediğim gibi. Onun da videosunu hemen üste bırakayım. Oradan izleyebilirsiniz. Devam et kısmına tıklıyoruz. Buradan açılan sayfadan artık vize başvuru işlemlerimizi başlatacağız. Hiç hesabı olmadan sıfırdan düşünüyorum nasıl yapıyoruz diye. Sıfırdan yeni bir hesap oluşturacağız. Tıklıyoruz. Açılan sayfada A B D gö-, göçmen olmayan vize başvurusu D S yüz altmış formunu doldurdum ve vize başvurusu yapmam gerekiyor. İşaretliyoruz. Sonra devam ete tıklıyoruz. Evet, buradan gerekli olan bilgileri dolduruyoruz. Ad yazıyoruz. Geç, bu arada yazdığım bilgiler geçen hafta Gökçe'nin dolduru, doldurduğu formla aynı, soyadı kullanacağım yine. E-posta mutlaka olması gereken, çalışan bir e-posta olması gerekiyor. O yüzden burada kendi mail adresimizi yazacağım. Sonra maili onayladım. Sonra bir parola belirleyin diyor. Parolayı tekrar yazın diyor. Tamam, aşağıda S M S almak, S M S hizmetinden yararlanmak istiyor musunuz diyor. Bununla hayır işaretlemiyorum. Gizlilik politikasını işaretliyorum ve hesap oluştura tıklıyorum. Bakın gördünüz mü? Ö harfinden dolayı geçersiz ad dedi. Geçersiz karakter. Ö harfi kullanmamanız gerekiyor. Bunu burada tekrar hatırlatmış olayım. Tam üstünde, üstündeyken. Türkçe karakter kullanmamanız gerekiyor burada da. Ö'yü düzelttim ve tekrar parola silindiği için orayı oluşturdum. Gizlilik politikasını işaretlemiştik. Hesap oluştur diyorum daha sonrasında. Evet, aşağıdaki e-posta adresine adına bir hesap yarattınız diyor. Hesabınızı aktif etmek için yukarıdaki e-posta adresine gönderilen e-posta belirtilen talimatları uygulamanız gerekiyor diyor. Şimdi mail adresimize gideceğim ve orada gerekli işlemleri yaptıktan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu kısma yine isim, soyisim, pasaportta nasıl geçiyorsa adı pasaportta yer aldığı şekilde girin diyor. Adı, soyadı, pasaportun verildiği ülke Türkiye seçtik. Doğduğu ülke, onu da yine Türkiye dedik. Daimi ikamet ülkesi, onu da yine Türkiye dedik. Pasaport numarası, ben burayı sallıyorum.
Kaç tane oldu? Sallarken çok sallamayalım. üç, yedi. Tamam. Sanırım tamam. Sonra D S yüz altmış formunu numarasını istiyor bizden. Bunu geçen hafta kaydetmiştik. Hemen şuradan alıyorum form numarasını. D S yüz altmış formunu buraya ekliyorum. Vize türü, biz zaten D S yüz altmış formunda da belirttiğimiz üzere B bir B iki turist vizesine başvuruyoruz. Tamam diyorum. Doğum tarihini soruyor. Ee, geçen hafta aslında başvuruda Gökçe'nin üzerine yapmıştık. Ben şimdi burayı sallıyorum. Siz kendinize göre doldururken buraları doğru yaparsınız. Doğum tarihini giriyoruz. Erişilebilir bir telefon numarası istiyor. Yine artı doksan beş yüz otuz dokuz diye girdim. E-posta adresini yazmamı istiyor. Şuradan e-posta adresini alayım. Onu da yapıştırdım. Daha önce Amerika Birleşik Devletleri vizesi aldınız mı diye soruyor. Hayır, biz Türkiye vatandaşları ve daimi ikamet sahipleri hayır işaretlemelidir diyor. Biz hayır işaretliyoruz. Üstte de yine daha önce Amerika Birleşik Devletleri vizesi aldınız mı sorusuna siz kendinize uygun olanı seçmeniz gerekiyor. Biz ilk defa başvuruyoruz. O yüzden hayır dedik. Başvuru sahibini oluştur diyoruz. Bu vize türü seyahatinize uyuyor mu diye soruyor. Evet. Vize türünü de orada yazıyor. Evet diyoruz ve bir sonraki adıma geçiyor. Diyor ki geçerli tüm beyanları işaretleyin. İşte Özden Kedi şimdi yapacağı vize türüne son yirmi dört ay içerisinde başvuru yapmış ve vize reddi almış. Hayır, almadık. Yukarılar, yukarıdakilerden hiçbirini seçip onaylıyoruz. Ama daha önce Amerika vizesine e, başvuru yaptıysanız son yirmi dört ay içinde ve red aldıysanız bunu mutlaka belirtmeniz gerekiyor. Onayla diyorum. Başka bir başvuru sahibi eklemek istiyor musunuz? Eğer eşiniz varsa burada evet deyip onu birleştirmeniz gerekiyor. Ama biz burada şimdilik tek kişi e, oluşturacağımız için hayır deyip geçeceğim. Sadece başvuru oluşturmak için tek kişi için. Ama eşiniz varsa veya çocuğunuz varsa onunla ilgili bir D S yüz altmış formu da doldurduysanız buradan evet deyip biraz önceki doldurduğumuz şeylerin aynılarını tekrar onlar için de dolduruyorsunuz. Eklemek istiyor musunuz diyor başvuru sahibi. Hayır diyorum. Tek başıma olacağım. Evet, şimdi şehir soruyor bize. Vize işlemlerinden sonra vize işlemlerinden sonra aşağıda seçtiğiniz belgeyi teslim alma yerinden pasaportunuzu alabilirsiniz. Bu hizmet vize ücretinizin bir parçası olarak dahil edilmiştir. Pasaportunuzun alınmaya hazır olduğuna olduğunda tarafınıza e-posta ile bilgi verilecektir diyor. Bir ev veya iş adresine veya diğer teslim alma adreslerine kurye teslimatı ek bir ücret karşılığında mevcuttur. Randevu planlama sürecinin sonunda bu opsiyon size sunulacaktır diyor.
Yani böyle bir opsiyonları var. Daha sonrasında pasaportunuzu kuryeyle yani kargoyla teslim alabiliyorsunuz, isteyebiliyorsunuz. Şehir burada biz Ankara'yı seçtik. Ankara bizim için daha cazip olacağını düşündük. Burada tek bölge var zaten Ankara'da. Çankaya'yı seçtik. Sonrasında da bir şube seçin diyor. P T T Çankaya Merkezi Simon olan şubeyi seçtik ve devam et kısmına basıyorum. Şimdi sağ tarafta sağ bölümde göreceksiniz. İlk uygun randevular hangi tarihe varmış buradan görebiliyoruz. Ankara'da mesela şu anda yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde var. İstanbul'da da yirmi iki Ocak iki bin yirmi altı tarihine var. Yani yaklaşık olarak birisi Ankara'da, eğer Ankara'dan alacaksanız örnek veriyorum. Biz bugün tarihi itibariyle düşünürsek bunu, bu videoyu izlediğinizde aşağı yukarı bir yedi ay. Evet, aşağı yukarı yedi ay sonra. yedi ay sonraya gün veriyor. Ama İstanbul'da bu süre biraz daha uzayabiliyor. üç dört ay daha fazlalaşabiliyor. yedi değil de on, on bir, on iki aya kadar uzayabiliyor. Bazen daha da uzadığını gördük. Çok doluyor. Yerler boşaldığı zaman tekrar yer değişimleri oluyor. Şimdi geldik bu bölümde gördükten sonra burada ücret bilgileri bize aksediliyor. Ücret bilgileri gösteriliyor. İşte doğum tarihi, e, nationality'si, ülkesi yani. D S yüz altmış formunun e, numarası, vize türü, hangi vize türüne başvuruyorsunuz? Bir de toplam tutar ne kadar onu gösteriyor. Şimdi burada nakitle öderseniz yedi bin otuz lira tutuyormuş başvuru ücreti. Kredi kartıyla öderseniz de yüz seksen beş dolar üzerinden. Bu bankanızın o günkü kur hesabıyla yaptığı, e, hesaba göre Türk lirasına çevriliyor. O yüzden bunlara dikkat edin. Bazen kredi kartı uygun gelebilir, bazen de nakitle ödeme, e, uygun gelebilir. Buna bir bakmanız gerekiyor. Bununla ilgili net bir şey söyleyemem. Biz öderken kredi kartıyla ödemiştik. Tam o an ben bakmıştım. Kredi kartı uygundu. Yani şey olarak, e, bankanın o anki sanırım kur fiyatı iyiydi. Ben kredi kartından geçmeyi tercih etmiştim. Sonra buradan sonra devam et derseniz kredi kartını ya da şeyi seçip daha sonrasında başvurunuz bir adet A B D vize başvuru harcı ödemeniz gerektiriyor. Ödemeyi tamamladıktan sonra lütfen aşağıdakilere dikkat ediniz diyor. Bu kutucuğu işaretleyerek ücretlerin daha önce adı geçen başvuru sahip, sahibi adına kayıt edildiğini ve bu aşamadan sonra başvurunun bilgilerinin değiştirilebileceğini, ücretlerin iade edilmeyeceğini ve devrilemeyeceğini başka bir kişiye veya başka bir ülkede kullanmak üzere kabul ediyorum diyorsunuz. Devam diyorsunuz. Sonra burada gelen sayfada kartınızdan tahsilat yapılacaktır diyor.
Sonrasında burada artık faturalama adresi ne belirtiyorsunuz? Şu bölümde de kredi kartı bilgilerinizi veriyorsunuz ve buradan ödeme yap deyip ödemeyi yapıp bitiriyorsunuz. Sonrasında şimdi ben bu bölümü bitiremeyeceğim çünkü boşuna ödeme yapmayayım. Bizim kendi sayfamızda nasıl bir sayfayla karşılaşıyorsunuz, ne yapmanız gerekiyor, onların detaylarını anlatmaya devam ediyorum şimdi. Evet, şimdi burada bu sayfada hatırlıyor musunuz? Biraz önce yeni bir hesap oluşturla başlamıştık. Biraz önce ödemeyi bitirmiştik. Ödemeyi bitirdikten sonra tekrar oturum açtığınızda, tekrar oturum açacağınızda, randevunuzu oluşturacağınızda neler yapmanız gerektiğini buradan itibaren anlatıyorum. Burası da oturum açma, e, randevu kısmının oturum açma yeri. E, burada da şimdi tarif ediyorum size neler yapmanız gerektiğini. Oturum açarken biraz önce kaydolduğunuz mail adresiyle, e-posta adresiyle tekrar giriş yapıyorsunuz. Oturum aça tıklıyorsunuz. Evet, karşınıza gelen bu aşağıda bize özel olan bilgileri kapatıyorum. Ama diğer üstte olan bilgilerin hepsini görebileceksiniz göstermek için. Ee, burada bakın görüyorsunuz benim ve Gökçe'nin ikimize ait başvuru türü burada yer alıyor. Buradan gerekli ayarları yapabilirsiniz. Şöyle o isterseniz üzerine tıklayayım, göstereyim. Bakın burada şuna dikkat edin. Ayarları tıkladıktan sonra ad, soyad, ülke gibi numaralar değişmiyor. Ama değişebilen kısımlar var. Mesela pasaport numarası. Diyelim ki bu süre, süreçte başvuru yaptığınız süreçle randevu sürecinin arasında beş altı ay var. beş altı ay içerisinde pasaportunuzu kaybedebilirsiniz veya herhangi bir şey gelebilir. O yüzden pasaport numarası değişebiliyor. Açık, bu kısmı değiştirebiliyorsunuz. Bir de D S yüz altmış formunu burada numarasını değiştirebiliyorsunuz. Diyelim ki bu, bu arada bizim başımıza geldi. otuz gün içinde, geçen hafta Gökçe söylemişti, otuz gün içinde giriş yapmazsanız otuz gün geçtikten sonra o D S yüz altmış formunuz maalesef ki çöp oluyor. Ondan dolayı e, yeni bir form doldurmak zorunda kalabilirsiniz. Yeni bir form doldurduğunuzda o formun D S yüz altmış formunun numarasını buraya tekrar değiştirebiliyorsunuz bu bölümde. Bir de işte telefon numaranız değiştiyse onu değiştirebilirsiniz. Diğer bilgiler tabii ki değişmiyor. Burası böyleydi. Ben tekrar geri geliyorum.
Buradan şimdi e, devam et diyeceğim. Nasıl randevu alınır kısmını göstereceğim size. Randevuyu yeniden zamanla kısmına giriyoruz. Buradan randevuyu yeniden zamanlaya tıklıyoruz. Karşımıza gelen bu kısımda zaten burada kaç kişi başvurduysa görünecektir. Bizim isimlerimizin göründüğü gibi. Sonra devam et diyoruz. Burada biz Ankara seçmiştik. Ankara otomatik geliyor bizim için. Ee, buradan randevu tarihini buradan ileriye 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 giderek bakabiliyorsunuz. En erken hangi tarihte var diye. Şu an en erken bizim için grup olduğumuz için, iki kişi olduğumuz için dokuzunda, dokuz Şubat'ta, dokuz Şubat iki bin yirmi altıda boşluk görünüyor. Bunu seçip tekrar alttan randevu zamanını seçip sekiz otuz tarihi değiştir dediğinizde artık sizin randevunuzu otomatikman seçtiğiniz tarihe alıyor. İleriye ya da geriye. Şöyle düşünün. Bizim şu andaki biraz önceki sayfada görünüyordu şeylerimiz, bilgilerimiz. otuz Haziran'da bizim randevumuz. otuz Haziran iki bin yirmi beşte. Biz örnek veriyorum bir boşluk oldu. Mayıs ayı içerisinde bir gün boşaldı. Biz onu buradan aynı şekilde seçip saati seçip tarihi değiştir dediğimizde randevumuzu bir ay öne alabiliriz. Ama tabii boşluk olursa. Bununla ilgili çok önemli trikler var. Randevuyu nasıl öne alırsınız? İşte o triklerden şimdi bahsediyor olacağım. Evet, gelelim triklere. Amerika vize randevusunu nasıl öne çekebilirsiniz? Bu evet çok şey bir iş, karışık bir iş aslında. Aslında karışık değil ama takip isteyen bir iş. Ben kendim takip ederim diyorsanız işte tam da burada size yardımcı olacak bir nokta var. Şimdi göstereceğim size. Bunu açıklamalar kısmına da bırakıyor olacağım. Bir Telegram kanalında bir bot var. Amerika vize e, takip botu diye. Burada boşluk oluştuğunda hemen o gruba mesaj atıyor. Yani sizin de içine dahil olursanız o gruba mesaj atıyor. Siz oradan bakıyorsunuz. Örnek veriyorum. Hazirandaydı bizim başvuru şey randevumuz. Ee, Mayıs'ta boşluk oluştu. Telegram'dan bildirim geliyor. Ben o gruba üye olduğum için Telegram'dan bildirim geliyor. Ben hemen aç, yani onu zaten o anda açayım, gireyim falan derseniz olmuyor maalesef. Gün içinde şöyle yapmanız gerekiyor. Ben telefondan açık tutuyorum. Bazen de bilgisayardan açık tutuyorum. Randevu bildirimi geldiğinde, boşluk oluştu diye bildirim geldiğinde zaten açık olduğu için hemen giriyorum, tıklıyorum, bakıyorum boşluk var, evet seçiyorum. Bu şekilde ben randevumu iki defa öne çektim.
Bizim randevumuz e, ilk başta iki bin yirmi altı Mayıs'ındaydı. Neredeyse bir sene kadar öne çekmiş oldum ben. on bir ay kadar öne çektim. E, bu şekilde yaparak randevumu öne çektim. Siz de bu şekilde takip edip açıklamalar kısmından Telegram grup linkini alıp oradan girip katılıp takip edip kendiniz de randevu tarihinizi öne çekebilirsiniz. Yani hiçbir yere şey kalmadan kendi işinizi kendiniz halletmiş olursunuz. Ee, bir isterseniz nasıl yapıldığını göstereyim size. Bununla ilgili çok küçük trikler de var. Bu arada onlardan da bahsedeceğim size üzerindeyken. Şimdi şu şekilde size küçük bir örnekle göstereyim. Bakın şurada örnekler var. Ben sadece bu kısmı alacağım. Burada mesela saat on elli beşte bot mesaj atmış. İşte Ankara'da on Mart'ta bu tek kişi demek. Tek kişilik boşluk açıldı demek. Burada da mesela on Mart'ta yine e, grup için boşluk açıldı diye bot bilgi vermiş. Hemen o anda girip aldıysanız aldınız. Almadıysanız kaçırdınız demektir. Bakın görüyorsunuz yine burada tekli grup randevusu boşluk oluşmuş. Buralarda bu şekilde size, yani gruba daha doğrusu bildirim gönderiyor. Siz de onu yakaladığınız anda randevunuzu öne çekebilirsiniz. Nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Diyelim ki bildirim geldi ve hemen siz bu şekilde açık önünüzde. Bu arada şunu da söyleyeyim size nasıl yapmanız gerektiğini. Ankara'dan alacaksanız, Ankara tarihine baktıysanız bir boşluk oluşmadıysa bunu İstanbul'da bırakın, İstanbul'da kalsın. Sonra bildirim geldi, örnek veriyorum. Amerika şey Ankara'da grup boşluğu oluşmuş. Hemen geliyorsunuz. Bunu Ankara'ya çektiğinizde bakın burada adresi de değişiyor. Hemen buradan tıklayıp ileri gidip hangi güne boşluk oluştuysa hemen gelip buradan seçip alabilirsiniz randevunuzu. Buradan tarihi seçtiğinizde randevu zamanını burada eğer randevu zamanı çıkıyorsa sekiz otuz ya da bir başka saatlerde oluyor çünkü. Ona tıklayıp tarihi değiştir dediğinizde değiştirirseniz öne çekmiş sayılırsınız. Yani zaten size bildirim geliyor. Tarihinizi şu tarihe çektiniz diye mail geliyor. Ee, eğer ki randevu tarihini şu şekilde örnek veriyorum seçtiniz.
Şöyle seçtiniz. Burada tıkladığınızda şu bölgede burası boş geliyorsa bil ki sizin, sizden önce birisi o randevuyu almış demektir. O yüzden boş geliyor demektir. Saat çıkmıyor demektir. O yüzden bir dahaki sefere bekleyeceksiniz randevuyu öne çekmek için. Tekrar böyle İstanbul'a alıp bırakabilirsiniz burayı. Sonrasında tekrar Telegram'dan bildirim geldiğinde hemen burayı Ankara'ya çevirip randevu tarihini hangi tarih boşaldıysa onu seçip sonra randevu zamanını seçip daha sonra tarihi değiştir deyip öne çekebilirsiniz. Bu bu şekildeydi. Bu işin ince detayı da şu arkadaşlar. Tekrar Telegram'ı açayım. Bakın görüyor musunuz? Saatleri şurada gösteriyorum size. Hangi saatlerde mesaj atmış görüyor musunuz? Bu işin triği bu. Tam saatte, yani örnek veriyorum saat altı, on sekiz sıfır sıfırda, on sekiz sıfır beşte, on sekiz sıfır onda, on sekiz on beşte, on sekiz yirmide, yani beş dakikalar, beş dakikalık aralıklarla bu işlem dönüyor. Boşluklar hep böyle şey oluşuyor. Ee, o beşinci dakika ve sıfırıncı dakikalarda oluşuyor. Bot da size o zaman mesaj gönderiyor. Ona göre şöyle yapabilirsiniz. Saat on dokuz geçe böyle bazen çok boşluklar oluşuyor. on dokuz geçe siz formunuzu açıp şu şekilde başında bekleyip saatinize bakarsınız. yirmi olduğunda bir beş on saniye bekleyip buradan seçip Ankara'yı, daha sonrasında tarihi seçip yapıştırır geçersiniz. Ben o şekilde yakaladım iki defa. Bu da bu işin ince triği. Yani beş ve sıfırlı dakikalarda, e, hep boşluk oluşuyor. Nedendir bunun sebebini bilmiyorum. E, bizim şimdiye kadar takip ettiğimiz ve söylenen de bu şekilde. Bu işin triği bu. Bu da bu şekildeydi. Daha sonra buradan kapat deyip geri dönebilirsiniz. Buraya en başa dönebilirsiniz. Bakın şurada tarih yazıyor. otuz Haziran iki bin yirmi beş diye. Biz bu tarihe çektik. Burayla başka anlatabileceğim başka bir şey yok. Zaten bu işin en can alıcı noktası, e, bence tarihi öne alma. Tabii ki form D S yüz altmış da çok önemli. Zaten orayı kesinlikle doğru doldurmanız gerekiyor.
Ama işin birazcık ince tarafı randevu tarafı. Randevu tarafını hallederseniz istediğiniz tarihe çekebilirsiniz. Öyle boşluklar oluştu ki bize uymadığı için mecburen biz almadık. Ben Şubat ayına da bulmuştum. Bundan iki ay önce. Evet evet aynen. Aralık gibi falandı. iki üç ay önceydi. Aralık gibiydi. Çok iyi hatırlıyorum. Şubat'ın ortasındaydı sanırım. Ve çok iyi denk gelmişti. Tıkladım ama alamazdım. Bize uygun değildi tarih. En azından bizim için işte Mayıs, Haziran gibi falan olması gerekiyor. Çünkü biz başka, ondan önce başka yerlere de gidip geleceğiz.
Eğer vize randevunuzu öne çekmek istiyorsanız bizimle Instagram adresimiz üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Instagram adresimizi de buraya bırakıyorum.
E, hatta şöyle bir küçük bir bilgi vereyim size. Bundan sonraki videolar için küçük bir bilgilendirme olsun. Bir Schengen başvurusu yapacağız. Bir de kapıda vize başvurusu yapacağız. Kapıda vize zaten biliyorsunuz biz Muğla'da olduğumuz için e, Rodos, Kos buralar yakın olduğu için buralara yapacağız. Bunları nasıl yapmamız gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Siz de bu taraflara gelirseniz ya da kapıda vizeye başvuracaksanız e, bunlarla ilgili ilerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda e, videolarımızı izleyebilirsiniz. Bir de normal Schengen vizesine başvurmayı düşünüyoruz. Belki bir ihtimal de e, vize istemeyen bir ülkeye seyahat edebiliriz, gidip gelebiliriz. Bunlarla ilgili neler yapıyoruz, nasıl yapıyoruz, ince detayları vermeye çalışacağız, yardımcı olmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Sizin de bizi eksik gördüğünüz, tamamlamak istediğiniz bir şeyiniz varsa, ya şunu söylemeyi unutmuşsunuz dediğiniz şeyler varsa yorumlarda mutlaka buluşalım. Sormak istediğiniz sorulara mutlaka yorumlara yazın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi, emeğimizi de nacizane beğenirseniz çok seviniriz. Bizi çok sevindirirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi haftalar diliyorum.